Çin Grand Prix 5 senenin ardından Formula 1'e geri döndü. Yeni jenerasyon otomobiller, değişken hava koşulları ve yenilenen asfaltla beraber Çin Grand Prix bizlere çok bilinmeyenli bir yarış sunuyor. Aynı zamanda bu hafta sonu sezonun ilk sprint formatının düzenleneceği yarış olması da bu bilinmezlere daha da fazla bilinmezlik katıyor. Peki Çin Grand Prix'de tempolar nasıl olabilir? Videoya geçmeden önce eğer videonun sonunda videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. Çin'de Red Bull liderliği kaptırmayacaktır ancak Japonya'daki kadar da rahat olmasını beklemiyorum. Red Bull ve Ferrari'nin arasındaki mücadeleyi konu edindiğim bir video yapmıştım zaten Çin Grand Prix özelinde. O videoyu kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Orada çok detaylı bir şekilde girdim. Ancak genel olarak Red Bull'un burada yine elinde bir 0.2 saniye olacağını düşünüyorum. 0.2 saniye Japonya'dakine göre daha az bir fark. Ancak farkın burada olmasını beklememin sebebi özellikle Çin pistinde graining sorununun yaşanabilecek olması. Dediğim gibi o videoda buna çok daha detaylı bir şekilde değindim. O videoyu da izleyebilirsiniz. İkinci sıradaki Ferrari'nin ise bu hafta sonundan en büyük beklentisi sprintle beraber Red Bull'un setup konusunda yanlış bir yöne gitmesi ve değişken hava koşullarının ardından lastiklerin de kendilerine göre avantaj getirmesi. James Allison yaptığı açıklamada Çin Grand Prix'sinde kilit anahtarın lastikleri yönetmek olabileceğini söyledi. Çünkü yeni asfaltla beraber 18 inç lastiklerle ve yer etkisi otomobillerle beraber biz Çin'de daha önce hiç yarışmadık ve bu da bizlere çok büyük bilinmezlikler katıyor dedi. Yani takımlar sprintin de olmasıyla beraber körlemesine bir hafta sonuna doğru gidiyor. Üçüncü sırada ise bu hafta sonu Mercedes'in olacağını düşünüyorum. Ama Mercedes'in burada kendi temposundan çok rakiplerinin zayıf yönlerinden dolayı burada olacağını düşünüyorum. Mercedes özellikle burada düşük bir hava sıcaklığı ve asfalt sıcaklığını çok isteyecektir. Takımın Avustralya'da hava sıcaklığı arttıktan sonra yine aynı şekilde Japonya yarışında hava sıcaklığı arttıktan sonra sorunlar yaşadığını görmüştük. Ancak ne zaman asfalt sıcaklığı azalıyor o zaman Mercedes lastiklerinde overheating yapmıyor. Yani aşırı ısınmıyor ve ideal bir pencerede çalışmayı sağlıyor. Hafta sonu boyunca yağmur bekleniyor veyahut da havanın soğuk olması bekleniyor. Bu koşulların da ve rakiplerinin zayıflıkları da bir araya gelince ben Mercedes'in bu hafta sonu 3. en hızlı araç olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda takım yağmurlu bir sıralama veyahut da sprint sıralamada lastiklerini iyi ısıtması sayesinde sürpriz bir şeyler yapabileceğini de düşünüyorum. Ama biz tabii yarış temposu üzerinde konuştuğumuz için onları şu anda 3'e yazdım. 4. sırada ise Aston Martin var. Aston Martin burada yine Fernando Alonso'nun dediği gibi her viraj tarzında ufak ufak kaybederek 4. sırada olacakmış gibi duruyor.
McLaren'in önüne yazmamın sebebi aracın her virajda en azından daha öngörülebilir olması. Bu yüzden Aston Martin aynı zamanda arka düzlükteki DRS noktasında da çok efektif olacağı için, ki bu sezon DRS efektifliği konusunda Red Bull'la beraber Aston Martin başı çekiyor, McLaren'in önünde olacaklarını düşünüyorum. Haftalardır McLaren'i 3. sıraya yazıyordum ancak burada kendilerini 5. sıraya yazdım. Çünkü McLaren fabrikasına gitseniz ve deseniz ki bu araca en uymayacak pisti çiz, muhtemelen Çin'i çizerlerdi. Gerçekten Las Vegas'ı bile Çin'e daha fazla tercih ederdi McLaren. Takımın en büyük sorunları uzun süren virajlar ve aynı zamanda yavaş virajlar ve Çin'de bunlardan bol bol var. Aynı zamanda takımın DRS efektifliği de rakiplerine göre çok daha düşük. Bu yüzden arka düzlükte de ciddi anlamda zaman kaybedeceklerdir. Yani McLaren orta sektördeki hızlı bölüm dışında ve ilk virajın ilk bölümü dışında hızlı olabileceği bir alana sahip olmayacak. Takımın en büyük umudu tek antrenman turlarında iyi bir setup yapmak ve bu anlamda rakiplerin önüne geçmek, aynı zamanda da değişken hava koşullarının olmasını beklemek olacak. Ben şöyle bir tahmin yapmak istiyorum. Bence McLaren Red Bull'la beraber rakiplerine oranla daha yüksek downforce arka kanadı getirecek olan takım olacak. Aslında bu kağıt üzerinde mantıksız bir hareket. Çünkü takımın arka düzlükte sorun yaşayacağını düşünüyoruz. Ama ben McLaren'in burada yağmura göre bir risk alacağını düşünüyorum. Çünkü takım zaten olağan koşullarda en fazla 8 ve 9. olabilecekmiş gibi duruyor. Yani Lance Stroll'ü mağlup edebilirlerse, yani 8 ve 9'u riske atıp, yani 3-4 puan riske atıp yağmura göre bir ayar tercihinde bulunup yağmur yağarsa oradan çok daha ekstra bir şeyler çıkartmanın peşinde olabilirler. McLaren'i az çok tanıyorsam bu yöne gidebilirler. O yüzden Albert Fabrega arka kanatları paylaştığında eğer McLaren Red Bull'la beraber Ferrari ve Mercedes'e göre daha yüksek bir downforce ayarıyla çıkma kararı alırsa buna hiç şaşırmayacağım. 6. sıramda ise Racing Bulls var. Racing Bulls burada da geride kalanların en iyisi olacaktır. Aslında geride kalanların hepsinde bir takım sorunlar olmasa daha yakın bir mücadele görebiliriz. Japonya'da bunu gördük. Racing Bulls startta yerini kaybetti ve rakipleri onları geçti. Ama Sauber pitlerde sorunlar yaşadı. Williams tek şasiyle daha ilk virajda yarış dışı kaldı. Haas takımı bir şekilde çok iyi aslında yarışı bir şekilde sürdürdü ama temposu eksik kaldı. Alpine'ler zaten gridin en arkasına demir atmış durumdaydı. Yani rakipleri o kadar hazır değil ki şu anda Haas dışında Racing Bulls öne çıkıyor. Bu hafta sonunda benzer bir şey olacağını düşünüyorum. 7. sıramda ise Williams var. Williams'a olan güvenim gözlerimizi yaşartıyor biliyorum ama gerçekten çok şanssız başladılar sezona. Hiç istedikleri gibi bir hafta sonunu bir araya getiremediler. Ben açıkçası Çin'in normal şartlarda koşulursa Williams için çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Takım arka sektörde çok güçlü olacaktır. Aynı zamanda da geçen seneye göre daha dengeli bir aracı sahip olduklarını da görüyoruz. Yani o uzun virajlarda Haas ve Racing Bulls'la rekabet edebileceklerini ben düşünüyorum. Bu yüzden Williams'ı yani Albon'u 7'ye yazdım. 8. sırada ise Haas var. Haas burada yine iyi bir sıralama turuyla beraber rakiplerine yakın olacaktır. Bunu kesinlikle göz ardı etmiyorum. Ancak takımın tempo olarak Racing Bulls ve Williams'a bu hafta sonu mağlup olabileceğini düşünüyorum. Ama yani mağlup olacak demek gerçekten aradaki makas o kadar düşük ki geride kalanlarda. Yani bir lastik kullanımını iyi yönetmek veyahut da arkasındaki pilotu bir süre tutmak, arkadaki pilotun lastiklerinin fazla ısınmasını sağlamak bir anda yarışın seyrini değiştirebilir. Ama biz bunu Japonya'da gördük. Haas tempo olarak sezon başındaki kadar güçlü değil. Sauber daha hızlıydı Japonya'da kadar. Williams'ı göremedik ama Williams'ın temposunun daha iyi olabileceğini düşünüyorduk. Bu yüzden ben Haas'ın burada 8'de olacağını takımlar sıralamasında düşünüyorum. 9. sıramda ise Sauber var. Sauber'i normalde biliyorsunuz 7'ye yazardım vesaire ama bu pist onlara uymayan bir pist. Yani pitleri mükemmel yapsalar da ben tempo olarak 9. sırada kalacaklarını düşünüyorum. Gerçekten takımın hiç istemediği tarzda pist. Belki Guan Yu Zhou evde yarışmasının bir etkisiyle sıralama turlarında özel bir şeyler çıkartabilir. Çünkü takım sıralama turları sorunlarını Avustralya'ya getirdikleri güncellemelerle beraber biraz çözdü. O konuda bir ileri doğru adım attılar ama hani yarış noktasında ben Sauber'in 9'dan ileriye gitmesini çok zor görüyorum. 10. sıramda ise Alpine var. Ancak Alpine'de bu hafta sonu Esteban Ocon'a biraz dikkat etmekte fayda var. Çünkü takım yepyeni bir taban getirecek. Esteban Ocon'a takım patronu Bruno Famin yaptığı açıklamada takımın aslında Miami'ye güncelleme getireceğini ancak fabrikanın bir tabanı Esteban Ocon'a hazırladığını ve aslında programın önüne geçtiklerini söyledi. Alpine çalışıyor. Bir şekilde güncellemeler getirmeye çalışıyor. Japonya'daki güncellemeler Esteban Ocon'a göre istediklerini çok vermedi. Ama tabii ki de biliyorsunuz hani güncellemeler tek bir parça halinde bazen etki etmeyebilir ama komple paket halinde çalışabilir. Belki bu taban o ön kanat güncellemesinin bir devamıdır. O yüzden hani Alpine'den hemen umudu kesmiyorum. Burada Esteban Ocon'a dikkat etmekte fayda var. Esteban Ocon ile Pierre Gasly arasındaki fark da bu tabanın ne kadar çalıştığını bizlere gösterecek. Ama bu hafta sonunda son sıradan ileriye gitmelerini normal şartlarda beklemiyorum. Bu hafta sonu yağmur da aslında biraz göz önüne almak gerekiyor. Ben yağmurda özellikle sıralama turlarında yağmur olursa Mercedes'in lastikleri ısıtması sayesinde Ferrari ve Red Bull'a biraz diş geçirebileceğini düşünüyorum. Yine yağmurun Ferrari'ye biraz yarayacağını düşünüyorum. O videoda bahsetmiştim sebeplerine. Aracın dengeli olması bence burada onlara iyi bir fayda sağlayacak. Tek antrenman olması ve ayarlarda çok yanlış yapan birileri yine görebilir miyiz? Geçen sene Mercedes bunu yapmıştı Brezilya'da biliyorsunuz. Ama bu sene o biraz daha zor çünkü park ferme kuralları artık cumartesi akşamına atıldı. Sıralama turları yani ana yarışı sıralama turları çünkü cumartesi akşamına atıldı. Bir değişiklik yapıldı o konuda. Bu biraz daha o ihtimali azaltıyor ama yine de ideal bir hafta sonu olmayacak. Yağmur gelirse bir anda takımların Hiçbir şey bilmeden, ayar konusunda hiçbir şekilde emin olmadan yarışa çıktıkları bir hafta sonu görebiliriz. Yani burada yaptığım tempo tahminlerinin hepsi bambaşka çıkabilir. Ama ben normal şartlarda böyle bir güç sıralaması olmasını bekliyorum. Amus McLaren'i 3'e yazmış. Yani 3 olursa gerçekten çok şaşıracağım. Eğer McLaren burada da Mercedes ve Aston Martin'in hızlı olursa gerçekten çok şaşıracağım. En büyük dikkat edeceğim noktalardan bir tanesi de bu olacak. Bakalım Mercedes kendisine uyan ve ana rakibine hiç uymayan bir pistte McLaren'i mağlup edebilecek mi? Evet, tempo tahminlerim bu şekildeydi. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.